Suzan.
Oo, soy meraklısı! Yarış atı mı aramaya geldin? Fatma kadının kızı Iraz olduğumu unutturan bir şey mi oldu?
Bak.
Yok öyle şey, yok öyle kolaylık!
Seninle konuşmam lazım.
Erkekliğini göstermek için tokatlayacak birini mi arıyorsun? Yüzünü gözünü yırtmadan bas git buradan! Oo, bir sen eksiktin öyle ya! De bakalım!
Suzan mı diyeceğim?
Keyfin bilir.
Anan çok hasta.
Kim o? Nasıl bir şey?
Görsen iyi olur.
Kimseyi görmeye niyetim yok.
Anan dünyada saygı duyduğum tek insandır. Yazık, sen onun kıymetini bilemedin. Etrafına bu düşmanlığın sebebi ne?
Sen okumuş adamsın. Bilmen gerek. Köyden getir, İstanbul'un ortasına bırak. Ne şehirli et, ne köylü. Ne paralı ol, ne parasız. Ne okumuş ol, ne cahil. Ne uşak ol, ne bey. Daha sayayım mı?
Iraz'ı görmüş Aydın, iyiymiş. Merak etmesin dedi.
Taş ardında olmasın da dağ ardında olsun. Evet, sebepsiz kuş uçmaz denilmiştir kızım. Gitmesinde elbet bir sebep vardır. Bilen bilir elbet.
Biliyor musun, annem geldi geleli Aydın'ın yüzünü göremez oldum. Hep onunla konuşuyor.
O senin akranın değil ki kızım.
Öyle deme Fatma teyze. Biz onunla o kadar iyi anlaşıyoruz ki. Bilsen ne kadar iyi bir insan. Hayatımda rastladığım en olgun erkek. Dur sana yemeğini getireyim, hı? Sonra sana Aydın'ı anlatırım.
Artık turne yok mu?
Yok.
Yeni bir anlaşma falan?
Yok.
O halde şimdi ben bir anlaşma teklif ediyorum.
Bu çok eski bir teklif.
Hayır demek için bir sebep kaldı mı?
Teyzenin yemeğini almaya geldinse burada.
Hayır, ben...
Yarın görüşürüz. Nasılsın? Biraz daha iyisin ya. Ben yedireyim sana. Ayşegül'ün nesi var?
Ah, bilebilsem! Bunların kafasında esen yerleri bir bilebilsem!
Aydın'la evlenirsem sevinir misin?
Sevinilmez mi? Sana bir el gerek. Lakin Ayşegül...
Ayşegül de Aydın'ı sever.
Sever evet. Tutkun!
Fatma! Ne oldu bize? Beceremedik mi Fatma? İyi ana olamadık mı?
Olamadın. Küçüklüğümden bu yana beni hep yalnız bıraktın. İş, konser, turne, hep seni aradım. Sense para peşinde, şöhret peşinde. Şimdi de sığındığım tek insanı elimden alıyorsun.
Bunları hep senin için yaptım Ayşegül.
Yalan! Şimdi de fedakar anne oyunu oynuyorsun. Kendin için yaptın.
Sen küçüktün. Aydın bana evlenme teklif etti. Seni üvey baba elinde büyütmemeye yemin etmiştim. Sırf senin için razı olmadım, şimdi sen... Dur! Beni dinleyeceksin.
Bırak! Söylediklerinin hiçbirine inanmıyorum.
Ayşegül! İstersen senin için vazgeçerim. Vazgeçemeyeceğim tek şey sensin.
Hayır, evlen. Evlen de ikinizden de kurtulayım.